Gala ez düçü. Ne vüştek çeker bu diyamın jibamın. Sen anefir ne kıvıl kır bu. Jibo kubay ile esmana. Limin ne kısta. Levi ken ve dırı çifin. Cavi ken ve dıpır pıtın. Güz ve geri ama. Ve rojan bu jibi gırta. Dıber ve senane fır ne belav bükra ve rüya şeyh ve şire şerşimin rabaniya de şive ev aranda ve gülü sorek ne kire bu hastalık ne ez ve andıma ne senane fır ne belav kırdiyamın نه سه روشان روشی گرد نه گلی سورک پرخ نکری خسل گور عدلی خواه او نه شیر شیر شیوه وارنده و نگریم گریان لفرمان هیوی اونه دتل تا بون کلمک جین شکست نومان پر کرا لبرماله هن هنه هیویا منه Vele er erpor spiker, mendever și spiker.